Herkese merhabalar. 2022 senesinde çıkmış oran sorusu var karşımızda. TYT sınavına ait. Zeynep 24 beyaz eş kareden oluşan bir tablonun bazı karelerini mavi renge boyamış ve boyadığı kare sayısının tüm kare sayısına oranını 1/3 olarak bulmuştur. Sonra yalnızca bazı kareleri kapatacak biçimde bu tablonun üzerine gri renkli bir etiket yapıştırmış ve aşağıdaki görünümü elde etmiştir. Buna göre etiketin altında kalan bölgedeki mavi renkli kare sayısının bu bölgedeki tüm kare sayısına oranı kaçtır diyor. Arkadaşlar gri renkli etiketten kastı şu bölgeyi kastediyor. Yani böyle bir etiket yapıştırmış, böyle bir görüntü elde etmiş. İşimiz kolay. Neden? Zaten 24 tane kare var. Dolayısıyla 24 karenin 1/3'ünü aldığınız zaman zaten 8 tane mavi olduğunu anlayacaksınız hemen. 8 mavi kare var, 24 de total kare. Şimdi etiketi kapatınca 2 mavi dışarıda kaldığına göre etiketin altında 6 tane mavi kalacak anlamına gelir. Sorduğu soru da zaten etiketin altındaki tüm karelere oranı, yani 6 tane mavi karenin etiketin altındakilere oranı. Etiketin dışında kalan 4, 8, 4 de burada 12 tane var. O zaman demek ki etiketin altında da 24 eksi 12 tane olması lazım. Dolayısıyla 6 bölü 12 sadeleştirirseniz 1 bölü 2, yani doğru cevabınız Adana.